Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel bir Kaliforniya, güzel bir Laguna Beach sabahındayım. Harika gerçekten de. Bugün uzun zamandan beri sorduğunuz soruyu cevaplayacağım sizler için. Çok güzel bir iş yaptım kendimce. Gerçekten faydalı bir şey yaptım. Bir okul buldum. Ama bu okul Amerika'da Türklerin açtığı İngilizce dil okulu. Bugün sizi oraya götüreceğim. Hep soruyorsunuz bu dil okulları nasıl, nasıl gelirim, ne yapılır, ne edilir, fiyatları neler, nasıl kaydolunur falan. Bunların hepsinin cevaplarını bulacaksınız. İşin başka bir güzel tarafı da bu okulun sahibi, yöneticileri hepsi Türkler. Yani güzelliği şurada efendim. Siz yabancı bir ülkeye yabancı dil öğrenmeye giderken tabii sudan çıkmış balık gibi olacaksınız böyle haliyle. Ama burada sizi karşılayanlar, bütün işinizi halledenler, size yol gösterenler, mentorluk yapanlar Türk olacak. Bu da işin en güzel tarafı. Hatta yöneticisi Bahar Hanım'la da görüştüm, konuştum. Sağ olsun bizi davet etti. Okulda çekeceğiz. Güzel de olacak. Efendim buyurun sizi dil okuluna bir götüreyim. Bakalım nelerle karşılaşacaksınız buraya geldiğinizde dil okulu olarak. Bir görün. Kendi gözümden size bir göstereyim istedim. Bu arada videoyu beğenmeyi ve de yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Abone değilseniz de abone olun efendim. Buyursunlar dil okuluna gidelim. Los Angeles'a gidiyoruz. Efendim okulumuz burası. Gördüğünüz gibi gayet güzel merkezi. Bina da maşallah maşallah bayağı da büyükmüş. Girelim bakalım okula. Böyle yerleri severim ya. Böyle şehrin tam göbeğinde. Dalıyorsun içeriye, giriyorsun mis gibi. Oh, her şey elinin altında. Güzel. Yer 10 numara 5 yıldız. Şöyle bir içeriye de girelim okulumuza. Eğitim kokuyor sıraları. Hemen bir bakalım efendim. Böyle bir binaya giriyorsunuz. Güzel. Gayet hoş. Şimdi çıkacağız yukarıya. Evet bakalım. Aha, bak. Selam.
Selam, selam.
Efendim okulumuzu bulduk. Buyursunlar bakalım. Merhabalar, Bahar, nasılsın?
Hoş geldin. İlkay, iyiyim.
Hoş bulduk.
Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Normalde hepiniz internetten videolarını görüyorsunuzdur. Bilgi topluyorsunuzdur. Amerika'da dil okulu nasıl olur? Nasıl yerler buralar falan diyorsunuz. Ben bunu birebir yaşayın diye size gösteriyorum. Bahar, sen müdürsün, amirsin burada.
Evet. Evet, ben Los Angeles yöneticisiyim.
Tamam.
Türkiye'den gelen arkadaşlara Türkçe yardımcı olabilecek tek kişiyim şu anda.
Mis. Ya şimdi bir de güzel tarafı o aslında. Niye biliyor musunuz? Çünkü abi geliyorsun buraya, dil okulu olsa da sen dil öğrenmeye geliyorsun sonuçta. Dil okulu yani burası. İngilizce çat pat biliyorsun. Belki az biliyorsun, belki hiç bilmiyorsun. Karşında bir Türk var. Burada yaşayan, burada eğitim görmüş.
Aynen öyle.
Bütün hepsini biliyor, sana anlatıyor. Bak bunu yaparsan böyle olur. Bunu yapmalısın, bunu yapmamalısın.
Ve bunların hepsini Türkçe anlatıyorum.
Türkçe anlatıyorsun.
Süper.
Evet, aynen. Ama öğretmenler tabii ki Amerikalı.
Tabii ki de öğretmenler Amerikalı, diğer çalışanlar Amerikalı.
Süper.
Biz böyle Türkçe konuşan, hani Türkiye'dekilere yardım eden bir ekibiz. Bir de ben Türkçe destek veriyorum tabii ki de. Çünkü ben de Amerika'ya aynı şekilde dil okuluyla gelmiştim.
Hiçbir evrağı anlamıyorsunuz zaten İngilizce bir.
Ha, sen buraya dil okulu olarak mı geldin ilk?
Evet, ben de aynı şekilde.
Ha, süper.
Yani birçok arkadaşım da açıkçası aynı şekilde dil okuluyla geldi.
O ya hoca ne dedi, o ne dedi, o ne dedi diye herkes birbirine soruyor değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Hani nereye gideceğiz, hangi sınıf, hangi doküman, bu oluyor mu, olmuyor mu vesaire.
7. sınıf dedi değil mi? Yanlış duymadım. Her şey böyle teyit ettirmeye çalışır ya.
<laughs>
Bilmiyor çünkü insan garibim.
O yüzden evet, o yüzden süper oluyor yani gerçekten Türkçe destek. Tabii ki buraya geldikten sonra birazcık daha İngilizce konuşmaya yönlendirmeye çalışıyoruz ki İngilizce öğrenebilelim.
Aynen öyle. İngilizce. Aynen.
<laughs> Burası öğrencilerin işte hangout edebilecekleri, takılabilecekleri, aralarda vakit geçirebilecekleri yer, bir alan.
Tamam. Yer. Oo. iMac'ler de buraya dizilmiş.
Evet, bu da
Buradan da ne Instagram'a girilir falan diyormuş. Eğitimle alakası yok adamın. Burada insanlar <laughs> tamam.
kütüphanemiz diyelim daha çok. <laughs>
Ders çalışıyorlar, işte ödev yapıyorlar ya da işte araştırma yapabilirsiniz, pratik yapabilirsiniz.
Aynı şekilde araştırma yapabilecekleri.
Böyle güzel 4 tane iMac'i çakmışlar buraya mis. Ya burası aslında kompakt, gayet güzel bir yere benziyor. Sınıfları gezeceğiz şimdi tabii de. Doğru mu?
Evet, aynen o şekilde. Yani her şeye ulaşım mümkün. Zaten okulun konumu da aslında Los Angeles'ta da hani her yere, evet, çok yakın mesafede.
Yok, konum çok güzel. Çok merkezi. Şu arada bir yer var. Orası nedir? Oraya bakalım.
Burası da yine aynı şekilde öğrencilerin vakit geçirebilecekleri bir yer.
Aa evet. Asorti koltuklarımız var efendim. Palmiye gölgesinde burada dinlenip takılabilirsiniz. Açık oturumumuz başladı. Açık açık oturup konuşalım.
Aynen. Evet, buyurun sorun.
Heh, soruyorum.
<laughs>
Şimdi sevgili takipçi kardeşlerim adına soruyorum. Abi, yes, no, hello, how are'dan ileriye gidemiyorum. Ben oraya geleceğim, ne yapacağım? Okulda İngilizce öğreneceğim tamam ama bir de bunun hayatı var abi. Nasıl olacak bu işler diyenlere buraya dil okuluna gelmiş sıfır İngilizceyle geldim.
Yapabilecek miyim? Evet. <laughs>
Sıfır İngilizceyle gelmiş birisi olarak tavsiyelerde bulunursanız sevinirim.
Evet. Evet, bunu kesin söylemem lazım. Ben de buraya sıfır İngilizce ile geldim. Hatta geldiğimde aa işte geçmişten bir şeyler vardır çıkar diye düşündüm. Hiçbir şey çıkmadı.
<laughs> Kurcaladım kurcaladım olmadı.
<laughs> Olmadı gerçekten. Ama hani merak etmeyin, şu anda bir dil okulunun yöneticiliğini yapacak kadar İngilizceye sahibim. O yüzden hani o kadar gözümüzde büyüttüğümüz kadar zor değil. Türkiye'de zor geliyor. Çünkü sürekli Türkçe konuştuğunuz için zor geliyor. Burada emin olun birkaç ayda bunu toparlayabileceksiniz. Tabii ki de mucize beklememek lazım. Yani 2 ayda İngilizce öğrenmeyi vesaire.
Herhalde canım.
Ama burada çok daha tabii ki de kolay olacak.
Olabilir de bu arada.
Çünkü %100 İngilizce, günlük hayatta da zaten İngilizce konuşabiliyor olacağız.
Peki şimdi dil okulu yöneticiliği yapacak kadar İngilizce biliyorum dedim. Burada sadece Türkler yok.
Tabii ki de, tabii ki de. Aslında öğrenci yoğunluğumuz şu anda daha çok Brezilya'dan ve Avrupa'dan gelen öğrencilerden oluşuyor.
Aa.
Türkiye'den de talepler geliyor tabii ki de. Dünyanın 50 tane ülkesinden farklı vatandaşı zaten geliyor okula.
Kabul ediyorsunuz, alıyorsunuz.
Tabii ki de.
Süper.
Ama burada Türklere yani pozitif bir ayrımcılık söz konusu. <laughs> Tabii ki de Türk okulu olduğumuz için.
<laughs> Yönetici Türk abi.
<laughs> Yani ben evet gerçekten elimden geleni zaten yapacağım.
Ama Just English Türkiye şubelerine zaten kayıt olduklarında bir haftayla 16 hafta kadar hediye eğitim kazanabiliyorlar.
Burada.
Hı hı, aynen.
Ana!
Amerika'da eğitim dolar bazında düşünürseniz çok karlı olacak.
Ücretsiz mi?
Tabii ki de.
Oo, süpermiş ya. Şimdi Türkiye'deki bir Just English'te kayıt oldum ben dil okulu için.
Evet.
Burada bir hafta ile 16 hafta arasında ücretsiz.
Evet, hı hı, kayıt olduğunuzda. <laughs>
Ha, hemen kayıtlar başlasın abi. Ama çok güzelmiş ya hakikaten.
Evet, gerçekten keşke ben geldiğim zamanda da böyle bir şey olsaydı.
Süpermiş yani. <laughs> Para boşa gitmiş.
<laughs> Ama bir de şunu söylemek istiyorum.
<laughs>
Sadece küçük bir ek olsun çünkü bunu çok soruyorlar. Buradaki fiyatlar nasıl vesaire. LA fiyatlarına göre ortalamada şu anda fiyatlarımız gerçekten çok düşük.
Burası pahalı bir yer normalde.
Evet, normalde LA pahalı bir yer. Ama hani Just English'in okulu burada ortalamanın altında.
Onu soracaktım.
Ve Türkiye'den gelirken uygunuz, ucuzuz ve Türkiye'den gelirken aynı şeyi çünkü ben de yaşadım.
Ucuz musunuz? Uygun musunuz?
Şöyle bir algı var. Ne kadar pahalı okula yazılırsan o kadar kolay vize alabilirsin gibi bir şey var.
Yok, öyle bir şey yok canım.
Evet, öyle bir şey yok. Bu okulun akreditasyonuyla alakalı bir şey. Bu da zaten tabii ki.
Legal, düzgün, akredite bir okul olduktan sonra
Bu okulda zaten 20 senedir burada 6000'den fazla öğrencisi olmuş bir okuldan bahsediyoruz.
o zaman sınıflara gezelim ya.
Akrediteli bir okul. Evet, hadi sınıflara gidelim.
Hadi buralar sınıflar.
Aynen, buralar sınıflar. Pandemiden dolayı şu anda online eğitime devam ediyoruz tabii ki de.
Oha, sınıfın manzarasına bak.
<laughs> Evet, şöyle güzel bir manzaramız var.
<laughs> Gel gel. Ay maşallah maşallah. Hollywood sign gözüküyor ya. Süpermiş ya burası. Baksana. Bu filmlerde gördüğümüz Hollywood sign işte abi. Daha nerede eğitim alacaksın birader ya?
Aynen öyle. <laughs>
Ya işte burası bildiğin tam şehrin göbeği, fıstık gibi. Buralar bildiğimiz üzere
Aynen. Burası evet, seviye tespit sınavı yaptığımız.
STS yeri.
Evet, yani şöyle ilk okula geldiğinizde önce bir seviyeniz belirlenmesi gerekiyor ki ona uygun bir sınıfa yerleştirilebilir.
Tamam.
O yüzden önce seviyenizi belirliyoruz. Daha sonra o seviyeye uygun bir sınıfa yerleştiriliyorsunuz.
Sınıfa yerleşelim. Sınıflara gidelim diğerlerine.
Burası da diğer sınıfımız.
Tamam.
Bu şekilde.
O sınıf. Biraz daha mı şekilli bu sınıf? Bana mı öyle geldi sanki böyle?
Evet.
Ha, diğerisi STS'ydi değil mi?
<laughs> Evet, orada seviye belirliyorduk.
Doğru. Tamam.
Aslında şu şekilde, normalde daha yakın tabii ki de sıralar ama pandemiden dolayı yine onu da <laughs> sosyal mesafeli, hani olası bir açın okulu dedikleri anda hazır olabilmek için açıkçası.
Evet. Onu diyecektim. Bunu pandemiden dolayı mı böyle yaptınız? Anladım. Peki bu okul kaç öğrenci kapasitesine sahip?
500 öğrenci kapasitesi var.
500.
Sabah, öğlen, akşam sınıfı var.
Ha, 3 shift yaptınız.
Hı hı, aynen 3 shift şeklinde.
Sabah, öğle, akşam. Peki şu anda kayıt kabul ediyorsunuz.
Kayıt kabul ediyoruz.
Kayıt alıyorsunuz. Nasıl oluyor o işler?
Aslında özellikle şu anda kayıt kabul ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'deki konsolosluk daha part-time gibi çalışıyor şu anda.
Hı.
O yüzden şu anda biz Kasım-Aralık başvurularını almaya başladık. Yani 2021 Kasım-Aralık başvurularını.
Hmm.
Şu an itibariyle en erken Mayıs'a kabul ediyoruz. Yani yaz ve sonrası için bir an önce kayıt olmak lazım. Bu da pandemideki yoğunluktan dolayı. Burası da başka bir sınıfımız. Hatta burası da şöyle Hollywood sign'ının olduğu bir sınıf.
Tam göbeği. Ay maşallah be.
Evet. <laughs>
Aa, çok iyiymiş ya. Okulun helikopter turu var mı ücretsiz? Orayı da gezebiliyor muyuz diyormuşum.
Manzaramız güzel. Şimdi Los Angeles'ta ben de kendim de dil okuluna geldiğim için dil okullarının ne kadar derme çatma olduğunu biliyorum aslında.
Yok, burası derme çatma değil.
O yüzden evet.
Ben ilk defa bir dil okulu geziyorum gerçekten ama derme çatma değil. Ama biliyorum ki Türkiye'de birçok okulda bundan daha kötü dil okulları ya da başka okullar ve daha da kötü.
Evet.
Bu gayet standartların üzerinde mi?
Los Angeles'ın evet göbeğinde.
Yani aynı. Bir de yeri çok güzel abi. Şimdi her yere ulaşabileceğim bir konumda. Tam Los Angeles'ın göbeğinde. Bu büyük bir avantaj. İngilizcenin de göbeği işte yani. Peki buraya da aynı şekilde pandemi düzeni yapıldı.
Aynen o şekilde.
Ama değişecek tabii doğal olarak.
Değişecek.
Evet.
İşte Mayıs-Haziran gibi umuyoruz ki açılacak. O zaman tabii ki de daha normale döneceğiz.
Dönecek. Başka sınıflara bakalım.
Gidelim.
Sınıf bitmiyor abi, gel gezelim. Sınıf sınıf. Şimdi aslında yani yapı olarak da burası büyük bir bina, böyle enine, boyuna falan doğru gidiyor değil mi?
Evet, bir sürü sınıfımız, odalarımız var o tarafta.
Evet, farklı farklı. Burası da başka bir oda.
Şimdi başka bir sınıfa. Hı.
Evet efendim.
Burası da bir diğer sınıfımız.
Miss Packard'ın odası, öğretmen Miss Packard'ın odası efendim. Gördüğünüz gibi. Burası da güzelmiş, gayet hoş. Ha bu arada hepsi akıllı tahta haline geliyor değil mi bunların?
Evet, akıllı tahtamız da mevcut.
Bu bir zorunluluk mu yoksa siz mi yaptınız?
Yok, tamamen lüks.
Abi Türk'üz, lüksü seviyoruz. Yapacak hiçbir şey yok yani.
<laughs> Aynen.
Yani merak ettim acaba böyle bir zorunluluk var mı diye.
Yok yok, bir zorunluluk değil. Yok yok, sadece tabii.
Zaten bütün zorunlulukları tamamladığın anda burada aslına bakarsan I-20 verebiliyorsun, doğru değil mi?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yoksa olmaz abi. Burası da başka bir sınıfımız. Sınıf sınıf bitmiyor abi. O mis. Vallahi gayet güzel.
Aynen, bu da başka bir sınıf.
Burası tam böyle akşamcı sınıf ya.
Değil mi? Çok.
Loş böyle hafif. Tam benim sevdiğim.
<laughs> Akşam 6'dan sonra.
Böyle kurt puslu havayı sever derler ya böyle. Alttan sonra aa, mis çiçek burası. Şimdi 3 shift olması güzel. Sabah, öğlen ve akşam.
Aynen.
Çünkü hepsi herkese uymuyor abi. Yok sabah gelmek zorundasın, öğlen gelmek zorundasın, akşam gelmek zorundasın diyen birisi yok. Doğru mu?
Aynen o şekilde.
İsteyen istediğini seçiyor, ona göre geliyor.
Evet.
Belki çalışıyordur, belki başka bir şeyle uğraşıyordur, gelmek istemiyordur falan. Kendini ona göre ayarlar. Bu da güzel olmuş. O kadar Hollywood sign'ı, Hollywood tabelasını gösterdik, yazısını, bir dibine gelelim değil mi yani?
Evet, buyurun, buradayız.
<laughs> Şimdi burası okula bir 10 dakika, 13 dakika falan arabayla gelinebilecek uzaklıkta, gayet güzel.
<laughs>
Dedik ki burada devam edelim. Ben bir iki soru soracağım çünkü Bahar'a. Sizin sorularınız efendim, sizin için çalışıyoruz, uğraşıyoruz. <laughs> Şimdi sevgili Bahar, bu insanlar kalkacaklar, Türkiye'den gelecekler.
Evet. Hı.
Gelir elde edebilirler mi, çalışabilirler mi? Nerede kalacaklar, ne yapacaklar, nedir? Bunları bize bir anlatırsan sevinirim.
Tabii ki. Ben şöyle çok küçük bir özet geçeyim onunla ilgili. Şimdi öncelikle öğrenci bizimle iletişime geçiyor. Bizden kaydını tamamladıktan sonra bizim çıkardığımız bir evrak var. I-20 deniliyor buna. Evet, I-20 dediğimiz evrak.
I-20 dediğimiz I-20 diye geçiyor. Öğrencilik belgesi.
Aynen o şekilde. Onu okul size veriyor. Siz o şekilde vize başvurusu yapıp girerken de yine o evrakla Amerika'ya giriş sağlıyorsunuz. Konaklama 600 dolarla 1250 dolar arası gibi değişir Los Angeles'ta.
Paylaşımlı evlerden bahsediyoruz.
Tabii evet, paylaşımlı odalardan genelde öğrencilerin yapmış odalar.
Evet. Çünkü 650 1250 dolar doğru düzgün ev bulamazsın. Paylaşımlı olur anca yani.
Evet, tabii ev deyin. Hı hı, aynen o şekilde.
Evet. Okuldan da bulabilirler.
Okuldan da bulabilirler. Biz zaten yardımcı oluyoruz bununla ilgili.
Hı.
Tabii ki de bu hani bütçe nerede kaldığınıza, hangi ilçede kaldığınıza, kaç kişi yaşadığınıza dair yani göre değişecek.
Ona göre değişiyor.
Evet, ona göre değişecek.
Evet.
Bazen tek kişilik oda olabiliyor. Aile yanı konaklama yapabiliyorlar.
O da güzel olur ya burada yani sonuçta birisine dayanırsın, bir şey olur yani, o da mantıklı olur.
Evet. Evet. Hı hı.
Onlar da mesela İngilizceni geliştirecek şeyler bunlar abi. Aile yanı konaklama.
Zaten oda arkadaşları da genelde yabancı oluyor.
Evet. O da iyi olur.
Dediğim gibi ama bazısı iki kişi kalıyor aynı odada, bazısı 3-4 kişi kalabiliyor, tek kalabiliyor vesaire.
Tek kalıyor.
Ona göre tabii ki de fiyat değişecek.
Değişiyor. Evet. Peki herkesin hayali hem geleyim dil okulu okuyayım hem de çalışayım. Mümkün mü böyle bir şey?
Şöyle, şimdi dil okulunun konusu içine giren kısmı bahsedeyim. Evet, mümkün. Haftalık 20 saat sınırlı olmak şartıyla kampüste dil okulunda çalışılabiliyor.
Hı. Ama kampü okul içinde.
Okul içinde çalışılması gerekiyor.
Tamam.
Sadece baştan <laughs> söyleyeyim bunu, lütfen gelmeden önce benim bu sözü vermemi beklemeyin. Tabii ki de önce bir açık bir pozisyon olması gerekiyor. Herhangi birisinin başvurması için ve başvurusunun da <laughs> evet.
Çaycı bile olurum abi. Ya ne olacak? Yemek taşırım abi falan diye.
<laughs> Yani bu geldikten sonra anca tabii ki öyle bir şey varsa, ihtiyaç varsa biz zaten şu anda da öğrencilerimize çalışmasına imkan sağlıyoruz.
Yapılacak bir şey.
Yani biz de onlara destek olmak istiyoruz tabii ki de.
Sağlıyorsunuz. Bir şey daha soracağım. Şimdi çok sorulan bir şey var. Diyorlar ki ya işte biz oradan master'a şuna buna geçiş yapalım. Siz bunu sağlıyor musunuz, yapıyor musunuz? Hatta bildiğim bazı okullar şunu da yapıyor. Yani işte siz gelin hallederiz, bunu yaparız, şunu yaparız. Siz böyle bir şey yapıyor musunuz? Dil okulu dışında bir şey veriyor musunuz?
Şimdi tabii onu öncelikle açıklığa kavuşturalım. Size green card alırız, size social security alırız ya da bir şey alırız diyen okula güvenmiyor olmanız gerekiyor.
Evet.
Çünkü böyle bir şeyin sözünü yasal olarak Amerika'da kimse size vermez. Vermemeli de zaten. Hani o yüzden gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi okulda iş imkanı mevcut. Eğer açık pozisyon varsa belirli bir kişi sayısında tabii ki de böyle bir şey yapılabilir.
Yapılabilir. Ama siz dil okulu dışında, yani bu hizmet dışında bir hizmeti vermiyorsunuz. Zaten bu doğru bir şey de değil.
Aynen, doğru bir şey değil. Bu hizmet dışında bir hizmet vermiyoruz. Bize sürekli lütfen şöyle yazmayın, okulla görüştüğünüzü unutmayın. Gelip oraya kaçak çalışabilir miyiz, illegal bir şey yapabilir miyiz diye biz bu sorulara tabii ki de cevap veremiyoruz okul olarak. Amerika'da çok büyük bir illegal çalışma oranı var. Bunu hepimiz biliyoruz. 10-15 milyon kadar insan kaçak çalışıyor bu ülkede.
Evet.
Ama biz bunu tabii ki de tasvip etmiyoruz, onaylamıyoruz. Buna herhangi bir şekilde yardımcı tabii ki de olamıyoruz.
Olmayın da zaten. Efendim, umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bahar, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Buraya da gelirsiniz. Burada pikniğinizi de yapın.
Umarım faydalı olur.
Evet, inşallah faydalı olmuştur. Çünkü bilgileri veriyoruz. Faydalı oluyordur.
Buraya da gelirsiniz, böyle yayılırsınız abi. Burada pikniğinizi de yaparsınız mis gibi. Okuldan buraya, buradan işte beachlere, şeylere, plajlara akarsınız artık.
Evet, tabii.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
<laughs> Beverly Hills.
Güzel bir sizin için de şey olur. Siz söyleyen deneyim olmuş olur.
California Lifestyle.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
California Lifestyle, aynen öyle.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum.
Bu arada sizin yine WhatsApp mıydı?
Evet, WhatsApp numaramız, e-mail adresimiz, bir de web sitesine koyarız.
E-mail'in video açıklamasında, evet, video açıklamasında var. Oradan ulaşabilirsiniz efendim.
Aradaki saat farkından dolayı birazcık cevaplar gecikebilir ama mutlaka cevap veriliyor. Bu arada bizim New Jersey'de de bir şubemiz var. Yani isteyen arkadaşları New Jersey, isteyen arkadaşları da Los Angeles şubesine yönlendirebiliriz tabii ki de.
Aynı şekilde New Jersey'de hizmet veriyorsunuz. O da güzel.
Amerika'da evet, iki tane şubemiz var şu an için.
İsterseniz New York'ta olursunuz efendim. East Coast, isterseniz West Coast. Seçim size kalmış. Doğru mudur?
Doğrudur.
Süper. En kısa zamanda yeni video ile karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.